Hoş geldiniz. Gerçekten çok mutlu oldum hepiniz geldiğinizde ama bugün beni geldim alkışladınız ama ben gerçekten bugün Doğukan'a özel bir alkış istiyorum. Gülce'ye, Bilge'ye, Bahman nerede ya? Bak Bahman'ı göremiyor. Dedim ki gözlerime bir şey mi oldu? Bir de Enfal'e özel bir alkış istiyorum. Enfal de en başından beri böyle bütün arka taraf setup, işte şurası patladı, burası çatladı, web sitesi, arayüz, kodlar falan hepsinde gerçekten çok emeği var. Bu arada Enfal E-İhracat Türkiye'nin en eski personellerinden biri. Bu konuşmadan sonra biz aslında böyle 5-6'ya ayrılırız. İşte private arbitraj tarafına bir masa yaparız. Orada o soruları alırız. Ondan sonra biz PL tarafında ayrı bir tarafa geçeriz. Zaten biz çarşamba günü workshop yapacağız. O ayrı bir tarafı işin. Genelde ben programlarıma kimseyi almıyorum. Mesela Haluk da öyle. Ya bana öyle bir şey söyle ki gerçekten ben seni programıma alayım ve insanlara izlettireyim. Yani konu ne? Niye senin bir şekilde reklamını yapalım diye bana soruyor. Diyorum ki ya sen benim reklamımı yapmıyorsun ki. Sen aslında Türkiye'deki insanları ihracat yaptırıyorsun, para kazandırıyorsun. Türkiye'de bu işi yapan 20 bin kişi var. Türkiye'de bu işi yapan 120 bin kişi daha olsa zaten sen diyorum Haluk olarak çalışmana gerek yok. Yan gel yat, devlet sana baksın çünkü zengin oluyor devlet o zaman. Falan böyle bunları söyleyince bayağı da böyle bir kafasına yattı. Çünkü ben bunu benim bir arkadaşıma söylüyordum. Diyordum ki ya senin deden çok önemli adam. Niye? Senin deden gibi diyordum Türkiye'de 5000 tane sanayici daha olsaydı şu anda ben yan gelip yatıyordum. Devlet bana bakıyordu. Çünkü Türkiye çok zengin olmuş bir ülke olacaktı diye hep böyle örnekleme yapardım ona. Hep de böyle kafasına yatardı. Ya doğru söylüyorsun bak benim dedem şu kadar adama iş veriyor. 5000 tane daha adam. Türkiye'de işte şu kadar milyon daha insan çalışıyor. Türkiye bu kadar ihracat yapıyor. İşte dış açığı kapatıyoruz. Çünkü bir de ithalat riski var Türkiye'nin. Mesela biz e-ihracat diyoruz. Okey, kendimizi bir şekilde anlatıyoruz ama aslında Türkiye'nin bir de e-ithalat riski var. Bizim dolduramadığımız her boşluğu aslında gelip birileri dolduracak. Şeye gittim, Ankara'ya gittim. Ankara'da biriyle tanıştım. Oranın çok ünlü bir şarabı varmış. Gene orada da o konu. Neresi?
Bravo, aynen. Ya hatta bir şaraptan bahsettiler, 5000 dolar falan. Ya peki burada bu işi kim yapıyor? İngiliz çocukları yapıyor. Türkiye Cumhuriyeti pasaportlu her insanın %10'unun kökleri bu 10-11 afet ilinden geliyor. Eğer bu iller boşalsın, inanın bana bir şekilde başkalarıyla dolacak. Yani biz neden e-ihracat diyoruz? Birileri gelip bu ihracatın bizlere satacağı ürünleri e-ithalatla veya farklı ithalatlarla doldurmasın. Yani biz kesinlikle hepimiz satıcılar olmalıyız. Öyle veya böyle dolar kazanmalıyız, istihdama girmeliyiz. Yani kurumsal firmaları düşünmeyin. Kurumsal firmalar veya büyük şirketler, gene fabrikaları bir yere koyuyorum. Onların durumu başka. Ama büyük şirketler gerçekten iyi, kalifiye personel istiyorsa veya başka türlü yapıda personel istiyorsa elini cebine atacak, yetiştirecek bunları. Liseden, üniversiteden alacak, başka yerlerden alacak. Bunları yetiştirmek zorunda falan. Ama bizler kesinlikle dolar kazanmak zorundayız. Biz dolar kazanmazsak ileriki vadede gerçekten devamlı cari açık vermeye başlarız. Benim en büyük mottom bu. Türkiye'de herkes dolar kazansın. Türkiye'de herkes bir şekilde ihracatçı olsun. Ya ihracatçı olmasan bile öyle bir ürün yap, öyle bir kozmetik ürünü yap ki yurt dışındaki A, B, C yabancı markası içeriye girip o boşluğu dolduramasın. Yani tabii ki ihracatçı olalım falan güzel. Ama içerideki o iç boşluğu da ne kadar doldursak o kadar da iyi. Biz şimdi ayrı ayrı masalara dağılalım arkadaşlar. Yerlerinizi alın. Ben de yanınıza geliyorum sizin.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.